Roi TV'den herkese selamlar. Bugün sizlere CS2'nin ne hale düştüğünü, Valve'ın el birliğiyle bu oyunu nereden nerelere getirdiğini somut bir örnekle göstereceğim abi. Geçen arkadaşlarla 5 kişiydik. Dedik ki ne yapalım? Eğlencesine bir CS oynayalım dedik. Baba şu karşımıza gelen hileciyi size göstermek istiyorum. Bunun için maçı indirdim. Dedim ki bunu sizlere de göstermem lazım. Önceden neydi abi? Hileciler takıma denk gelirdi. Şu görmüş olduğunuz Russian Dogs Go to Hell. Bu adam abi tüm maç nasıl zehir edilir? Bir oyunda bak direkt Bunny ile başladı abi. Bak geliyor. Eline zaten revolver'ı almış. Tak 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 ilk elden başlıyor. İnsan hileciyse bile karşısına gerçekten hilecisinin de delikanlısını getirsin abi. Önceden neydi? Oyuna girerdi wallhack. Ne yapardı? Belli etmemeye çalışırdı. Bak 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 bak. Şu vuruşa bak, şu vuruşa bak. Önceden gelirdi abi hileciler, wallhack'ler. Ne yapardı? Belli etmemeye çalışırdı. Niye? Oyunda Overwatch ban da vardı CSGO zamanında. Valve CS2 ile birlikte Overwatch'ı kaldırdı, Overwatch ban'ı. Dedi ki artık dedi bizim anti cheat'imiz dedi çok çok iyi dedi. Artık dedi maç zamanında dedi hileciler dedi otomatikman banlanacak. Nerede abi? Şuraya bak ya, bak bak bak. Bak hileciye bak. Şimdi bu lavuk ve bu adam ikisi de hile abi. İkisi birbiriyle arkadaş. Bu ve bu. Adamı zaten görüyorsunuz abi, hiç ben belli etmeyeyim. Ay beni görmesinler. Ay hile olduğumu anlamasınlar yok abi. Bak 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 bak. Hiç adamın umrunda değil. Giriyor direkt tak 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 vuruyor çıkıyor. Hani abi maç iptal oluyordu. Nasıl abi olmuyor o zaman? Hani Valve açıkladı. Bizim anti cheat'imiz çok iyi. Artık oyun içerisinde ban atılacak, maç iptal edilecek falan filan. Nerede abi? Sen bunlara engel olamıyorsan, sen bunları oyundan banlayamıyorsan bu artık insanlar senin istediğin bir şey bu ya. Ben diyorum ki artık Valve istiyor kardeşim, bu oyunda hile olmasını istiyor. Bu oyunda hile olmasını istiyor. CS pazarının bu kadar pahalı olduğu, yani şu oyunda bir bıçak almak istesek, bir eldiven almak istesek dünya paralar dönüyor oyunun pazarında. Oyunun kendisi zaten seçkin hesap 15 dolar. 15 dolar verip oyunu satın alıyoruz. Ondan sonra oyuna giriyoruz. İşte birkaç envanterimize bir şeyler alalım, güzel gözüksün diyoruz.
Şu iki tane lavuk giriyor oyuna. Arkadaşlarınla 5 kişi girelim, eğlenelim dediğin maçı böyle zehir ediyorlar abi. Oyuna giriyorsun eğlenmeye. Oyun ne için oynanır abi? Keyif için oynarsın, eğlenirsin. Bak biz zaten artık base'den bile çıkmıyoruz yani. Bak adam hiç oralı değil, hiç umrunda bile değil. Bak. Bak adam direkt tak duvar arkası headshot, duvar arkası headshot yapıştırıyor. Yani oyuna bu kadar adına turnuvalar düzenleniyor, milyon dolar paralar harcanıyor falan filan. Sonuca bak abi. Sonuca bak ya. Sonuca bak ya. Ya böyle bir şey olamaz. Yani sizin bu hilecilerle alakalı yorumlarınızı yazın abi yoruma. Şu adamla alakalı ne düşünüyorsunuz ya? Yazın ya, lütfen yazın ya. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi bu video ile ilgili, bu oyunla ilgili, bu hilecilerle ilgili de düşüncelerinizi yorum olarak yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.